Herkese merhabalar. Özel Eğitim Sohbetleri Bilgiye Açılan Kapı serimizin bu bölümünde Hacettepe Üniversitesi Özel Eğitim Bölümünden araştırma görevlisi Zeynep Okumuş hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler.
İsterseniz öncelikle hocam kendisini sizlere tanıtsın. Buyurun hocam.
Ben Zeynep Okumuş, Hacettepe Üniversitesi Özel Eğitim Bölümünde araştırma görevlisiyim şu an. Yaklaşık bir yıldır burada çalışıyorum. 2021 yılında yine Hacettepe Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun oldum. Yaklaşık 2,5 yıl kadar sahada ağırlıklı olarak otizmli çocuklarla çalıştım. Şimdi de yine Hacettepe'de otizm spektrum bozukluğu eğitiminde yüksek lisansımı yapıyorum. Bu şekilde.
Kaynaştırma ve bütünleştirme eğitimi kavramlarının birbirinden farkları nelerdir? Ve bu iki yaklaşımın sahadaki uygulanışı ne ölçüde örtüşmektedir kısacası?
Hı hı. Şimdi şöyle, önce şuradan başlayayım. Mesela şu an ülkemizdeki yasal mevzuatta kaynaştırma ve bütünleştirme ifadeleri aslında birlikte kullanılan, eş anlamlıymış gibi kullanılan ifadeler. Fakat daha tarihsel çerçevede baktığımızda ilk kaynaştırma kavramının biz alan yazına ve mevzuatlara girdiğini görüyoruz. Kaynaştırma temelde bize şunu söylüyor yani. Özel gereksinimli bir çocuğun tipik gelişim gösteren akranlarıyla birlikte aynı yerde eğitim alması. Daha çok böyle fiziksel olarak aynı yerde, aynı sınıf ortamında yer almasıyken bütünleştirme kavramı özel gereksinimli bireyleri de kapsamakla birlikte bunun yanı sıra dil, din, ırk ayrımı yapmaksızın bütün bireylere eşit bir hak sunan bir felsefi temele dayanıyor aslında bütünleştirme kavramı. Buna ek olarak bize şunu söylüyor bütünleştirme. Sadece fiziksel olarak bir çocuğun, bireyin o ortamda bulunmasını değil, biz bunun yanı sıra o ortamı da o çocuğun özelliklerine ya da o bireyin özelliklerine uygun bir hale getirmeliyiz diye bir farklılaşması var. Uygulamadaki kısmına baktığımızda aslında başta dediğim gibi bizde kaynaştırma, bütünleştirme ifadeleri aynı anlamda ve birlikte kullanıldığı için mevzuatta uygulamada da biz bunu görüyoruz. Yani kaynaştırma mı, bütünleştirme mi derseniz biraz öğretmenin yaklaşımına, okulun yaklaşımına, kurum kültürünün yaklaşımına göre aslında bunun değiştiğini görüyoruz. Bazı öğretmenlerimiz gerçekten bütünleştirmeyi sağlıyor. Yani o çocuğun özelliklerine uygun bir şekilde bu ortamı yaratıyor ama bazı durumlarda da ne yazık ki çocuğun sadece fiziksel olarak o ortamda bulunduğunu ve tam bir kaynaştırma uygulamasının olduğunu ne yazık ki görebiliyoruz.
Türkiye'de özel eğitim politikalarının kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarına etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Yasal çerçeve uygulamaya yansıyor mu genel olarak?
Şöyle, yine biraz daha aslında geriye baktığımızda çok ciddi adımların atıldığını görüyoruz. İşte özel gereksinim bireylerin eğitim hakkına sahip olmaları, bir hak savunuculuğuyla birlikte bunun ortaya çıkması, sonrasında tipik gelişim gösteren akranlarla eğitim görmesi ve şu an buna yönelik yapılan yeni düzenlemelerle birlikte evet, biz belli değişimlerin, olumlu yönde değişimlerin olduğunu görüyoruz. Ama tam anlamıyla yansıtıyor mu kısmı biraz havada kalıyor. Çünkü mevzuat incelediğimizde örneğin birden çok paydaşın bir sürece aktif olarak katılmasını bekliyoruz. Ama uygulamaya baktığımızda durumun böyle olmadığını fark ediyoruz.
Sadece mevzuat çerçevesinde mi değerlendirilmeli? Aslında birden çok faktör işin içerisine giriyor ama tam anlamıyla uygulamaya yansıyor mu? Yansımıyor.
Kaynaştırma ortamlarında öğretmenlerin hazır bulunuşluğu ve tutumları sizce uygulamaların başarısını ne ölçüde etkiliyor?
Aslında çok ciddi bir ölçüde etkiliyor. Öğretmen çünkü yapılan araştırmalar şunu söylüyor. Çocuğun eğitim hayatında ya da bireyin eğitim sürecindeki en önemli faktörlerinden biri öğretmen. Onu şekillendiren kişiye baktığımızda. Ve bu noktada öğretmenin hazır bulunuşluğu, tutumu, çocuğa, bireye yönelik yaklaşımı öğretmenin öğretim sürecini de etkiliyor. Kaynaştırma, bütünleştirme ortamında eğer biz öğretmenin daha kabullenici olduğunu görüyorsak, özellikle farklılıklara karşı daha kabullenici olduğunu görüyorsak aslında o öğretmen ciddi anlamda bireye bir şeyler katmaya çalıştığını görüyoruz. Ama en başta bir önyargıyla başlıyorsa zaten orada o kısma girmek çok zor oluyor bizim için.
Hı hı.
Öğretmenin hazır bulunuşluğu çok önemli. Öğretmenin bilgi, beceri, deneyimi çok önemli. Daha öncesinde mesela yetersizliği olan çocuklarla, özel gereksinimli çocuklarla çalışmış öğretmenlerin sahadaki uygulama yeterlilikleri çok farklıyken hiç çalışmamış öğretmenlerinki daha farklı. Buna yönelik yapılan çalışmalar şunu söylüyor bize. Hatta yakın dönem yapılan Türkiye'deki çalışmalardan biriydi. Öğretmenlerin tutumlarına yönelik bir müdahale programı geliştiriyorlar, bir bilgi veriyorlar ve aynı zamanda tutumları üzerine bir değişiklik olacak mı ve bu öğretim süreçlerine yansıyacak mı diye bakıyorlar. Ciddi anlamda öğretmenlere bir bilgi verildiğinde ve tutumları üzerinde farkındalık yaratıldığında öğretmenlerin öğrenciye karşı tutumları da olumlu yönde değişiyor. Bu da öğrenci üzerindeki başarıyı ciddi bir şekilde etkiliyor.
Bütünleştirme uygulamalarında bireyselleştirilmiş eğitim programlarının etkinliği konusunda ne tür sorunlar yaşanabilir? Bu sorunlara yönelik de ne gibi çözüm önerileriniz olabilir?
Şimdi kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarına baktığımızda bireysel eğitim ne düzeyde yapılıyor sorusu bir kere çok burada <laughs> kritik bir yer taşıyor. Çünkü ciddi anlamda öğretmenlerle konuştuğunuzda şunu duyuyorsunuz. Sınıflar çok kalabalık, destek eğitim personelinde aslında sıkıntı yaşıyoruz, öğretimde sıkıntı yaşıyoruz. Hadi bir çocuğa BEP hazırlıyorlar, evet bakıyoruz ama BEP'in bazen çok yüzeysel olduğunu görüyoruz. Buna yönelik yapılan BEP inceleme çalışmaları da bize bunu söylüyor. BEP'ler çok yüzeysel bir şekilde hazırlanmış ya da uygulamaya dönük olmuyor. Buna yönelik sorunlar gözlemleniyor sahada. Klinik gözlemde de bu böyle.
Hı hı.
Yapılan araştırmalar da bize bunu söylüyor. Buna yönelik çözüm önerileri ne olabilir? Ya burada biraz öğretmene alan açmak gerekiyor sanırım bu noktada. Yani daha çocuğu tanımaya yönelik ve eğitim planlamasında neler yapılabilir? Çünkü öğretmenlerin bilgi birikimindeki eksiklikler de bunu ortaya koyuyor. Mesela öğretmen BEP hazırlamayı bilmeyen bir öğretmene hadi BEP hazırla ya diyemiyoruz. Öğretmen 25 yıllık bir öğretmen ve daha önce hiç özel gereksinimli çocukla çalışmamış. Bu yıl birinci sınıfları okutuyor ve sınıfına bir özel gereksinimli çocuk geliyor ve BEP hazırlamayı bilmiyor öğretmen. Burada bu gerekli desteğin sunulması mutlaka gerekiyor. İşbirliği mutlaka gerekiyor. Bir özel eğitim öğretmeni desteğinde ne yapılması gerekiyor? Bir beceri nasıl yazılır, nasıl planlanır, çocuğun eğitsel performansı nasıl alınır kısımlarının Belki biraz daha hem bilgi hem de o bilginin uygulanabilirliğini sürdürme amaçlı destekler sunulursa ben bu noktada biraz daha iyi ilerlenebileceğini düşünüyorum.
Genel eğitim sınıflarında çalışan öğretmenlere yönelik hizmet içi eğitimler kaynaştırma sürecine ne derecede katkı sağlıyor?
Hı hı. Hı hı.
Bu eğitimlerin içeriği ve sürekliliği sizce yeterli mi?
Şöyle, şimdi biz öğretmenlere yönelik hizmet içi eğitimler, bir Milli Eğitim tarafından verilen hizmet içi eğitimlerimiz var. Bir de araştırma kapsamında uygulamalarda yapılan eğitimler ve bunların etkililiklerine bakıldığı çalışmalar var. Bu çalışmalar alan yazın kapsamında değerlendirildiğinde evet, hizmet içi eğitimlerin biz etkili olduğunu, öğretmenlerin mesela öğretimlerinde değişiklikler olduğunu görebiliyoruz. Fakat bu araştırma kapsamında yapılan bir bakış açısı olduğu için, bir uygulama olduğu için daha genel kapsamlı baktığımızda mesela Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sunulan hizmet içi eğitimler, evet, içeriğine baktığımızda gayet kapsamlı, gayet güzel hizmet içi eğitimler olduğunu görüyoruz. Ama süre sınırı açısından çok yetersiz. Mesela bir haftalık, o da ya ortalama bir haftalık bir hizmet içi eğitim sunuluyor. Bunun içerisinde biz öğretmenlere değerlendirmeyi de anlatıyoruz, öğretimi de anlatıyoruz, davranış yönetimini de anlatıyoruz. Bazen bunlara uygulama şansı da vermeye çalışıyoruz eğitimler içerisinde. Fakat bunun sahaya dönük yansıması ne oluyor bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla bunun takip noktasında bir eksiklik var mı? Evet, burada temel bir eksiklik var. Yani hizmet içi eğitimlerin planları açıp bakıldığında evet güzel ama sürdürülebilirlik açısından ne düzeyde olduğuna dair elimizde bir data olmadığı için olumlu ya da olumsuz bir şey söylemek de çok mümkün olmayabilir.
Kaynaştırma uygulamalarında akran ilişkileri ne düzeyde etkili oluyor? Akran desteğini güçlendirmeye yönelik ne tür stratejiler önerirsiniz?
Hı hı. Şöyle, şimdi aslında bizim kaynaştırma, bütünleştirmedeki temel çakış noktamız şu, biraz daha aslında yasal çerçevede bahsedeceksek çocukların en az sınırlandırıldığı ortamlar. Ve çocuklarımız doğal olarak taklit yoluyla çok küçük yaşlarda da bir şeyleri öğrenmeye başladığı için biz diyoruz ki akranlarıyla birlikte olması çocuğun sadece akademik performansını değil, sosyal becerilerinde, toplumsal hayata girmede, kendini bağımsızlaştırmada çok ciddi bir rol oynuyor. O yüzden kesinlikle akran etkileşiminin çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Yani kaynaşma, bütünleştirme eğitimindeki belki en büyük hatalardan biri bu. Evet, akademik başarı önceliklenmeli. Ama özel gereksinimli çocuklarda bunun yanı sıra sosyal etkileşim de çok önceliklenmeli ve biz bunu akran etkileşimiyle sağlıyoruz. Burada ne olabiliyor? Burada yine aslında dönüp dolaşıp biraz öğretmene geleceğiz. Çünkü öğretmenin öğrencilerini ne düzeyde hazırladığı, akranlarını bu konuda ne kadar bilgilendirdiği, aslında sosyal kabulü ne kadar sağladığı o çocuğun akran ilişkisi geliştirmedeki rolünü çok büyük düzeyde etkiliyor. Burada akran aracılı stratejiler çok fazla. Mesela küçük grup odaklı çalışmalar çok sık yapılabilir. Yine büyük grup odaklı çalışmalar çok sık yapılabilir. Birebir akran mentörlüğü yapılabilir. Ve bu gibi çalışmalar çocuğun hem sosyal etkileşimlerini artıracağı gibi akademik başarıya da etki eder. Bunun yanı sıra tipik gelişim gösteren çocuklara da aslında birden çok becerinin kazandırılmasını sağlar.
Disiplinler arası işbirliği kaynaştırma sürecinde nasıl bir rol oynuyor?
Hı hı.
Sahada bu işbirliği sizce yeterince sağlanabiliyor mu?
İşbirliği, şimdi başarılı bir kaynaştırmanın aslında bileşenlerine baktığımızda biz işbirliğinin kesinlikle olmasını bekliyoruz. Burada bireyin kendisini de alacağız, öğretmenini de alacağız, rehberlik servisini, okul yönetimini, ailesini, birden çok faktörü işin içine katmamız gerekiyor. Çocuk dışarıda bir özel eğitim merkezine gidiyorsa oradaki öğretmeniyle de işbirliği yapmamız gerekecek ki bir sac ayağı gibi düşünülebilir aslında. Bunlardan biri kırıldığında birden yerle bir olabilecek bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla işbirliğinin önemi yadsınamaz bir düzeyde. Ne kadar sağlanıyor sorusuna geldiğimizde aslında en başta değindiğimiz o mesela öğretmen, yine öğretmen perspektifinden cevap vereyim. Burada birden çok çalışma var bu arada. Öğretmen perspektifinden ayrı yapılanlar var, ailelerin gözünden ayrı yapılanlar var. Bir de okuldaki diğer paydaşların gözünden yapılan çalışmalar var. Her bir paydaş bize şunu söylüyor. Ya aslında biz işbirliği istiyoruz ama hani mutlaka bir parça dışarıda kalıyor kısmını görüyoruz. Ulusal ve uluslararası alan yazında bu çıkıyor. İşbirliğinin olduğu okullarda biz ciddi bir fayda olduğunu görüyoruz çocuğa yönelik. Çünkü mesela bütünleştirmeyle farkından bahsettik ya kaynaştırmanın. Yani o ortamın çocuğa uygun bir hale getirilmesi için okul yönetiminin mutlaka dahil olması gerekecek. Öğretmenin uyguladığı bir davranış müdahalesinin sürdürülebilir olması için ailenin mutlaka dahil olması gerekecek. Yine sınıf öğretmeninin bir konuda ilerleyebilmesi için burada özel eğitim öğretmeninin desteği gerekecek. Çocuğa yönelik psikososyal destek sağlamak için rehberlik öğretmeninin devreye girmesi gerekecek. Dolayısıyla burada evet işbirliği bizim için ciddi ve önemli bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Ne düzeyde, yani yeterince sağlanabiliyor mu işbirliği derseniz dediğim gibi yani ki bazı çalışmalar burada evet yeterince sağlanabiliyor derken biz çoğunun çok da başarılı uygulamalar olduğunu göremiyoruz ne yazık ki.
Bütünleştirme uygulamalarında öğrenci değerlendirme süreçlerinde yaşanan güçlükler neler oluyor? Alternatif değerlendirme yöntemlerine ilişkin de önerileriniz ne olabilir sizce?
Şöyle, şimdi kaynaşma bütünleştirme uygulamalarında bazı çocuklarımız tanı alarak geliyor, okullarına başlıyorlar. Anaokullarına ya da işte ilkokullara başlama sürecinde ama bazı çocuklarımız yüksek işlevli ya da atipik, çok hafif düzey etkilenmiş özellikle otizmli çocuklarımız okula başlayana kadar fark edilmiyor bu süreç. Dolayısıyla okula başladıktan birkaç ay sonra sınıf öğretmeni fark ettiğinde öğretmen bir yönlendirme yapabiliyor. Buradaki temel sıkıntılardan biri değerlendirme araçları ne kadar ölçüyor sorusunun bir cevabını bulmamız gerekiyor. Çünkü özellikle bu yeni başlanılan dönemde hangi tanı verilmeli ya da tanı verilmeli mi verilmemeli mi kısmı biraz muallakta kalan bir süreç oluyor. Bunun yanı sıra yine bir öncekinde bahsettiğimiz gibi işbirliği burada çok kritik bir önem taşıyor. Özellikle aile ve öğretmen işbirliğini burada yadsınamaz bir hale getiriyor. Çünkü evet öğretmen bir şeyleri fark ediyor. Burada rehberlik servisine yönlendiriyor. Rehberlik servisi aileyle görüşüyor ya da öğretmen görüşüyor ama orada karşılıklı bir onayın olması gerekiyor. Ailenin de bu süreci kabul etmesi bazen gerekiyor. Bazen hiç kabul etmeyen ailelerimiz var. Bazen fark edip hemen bir müdahaleye başlayan ailelerimiz var. Yani burada değerlendirme araçlarının yanı sıra yine işbirliği işin içine giriyor. Burada bir belki Temel hata ya da bir sınırlılık olabilir. Akademik performans odaklı bir değerlendirmedense daha geniş çaplı bir değerlendirmenin olması gerekiyor. Yani çocuğun sosyal etkileşimine de bakılması gerekecek, evet, akademik performansa da bakılabilecek, akran ilişkilerine de bakılacak ve tek taraflı bir gözlemden ziyade daha böyle nitel ağırlıklı bildirimler de bu süreçte değerlendirilebilir. Örneğin akran görüşleri burada bizim için çok kıymetli. Çünkü bunlar bize akademik performansın dışında da aslında belli alanların olduğunu gösteriyor. Bu şekilde belki bir öneri sunulabilir.
Kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarının uzun vadeli etkilerini ölçen araştırmalara baktığımızda bu uygulamaların akademik ve sosyal çıktıları hakkında neler söyleyebiliriz?
Hı hı. Olumlu gelişmeler olduğunu kesinlikle söyleyebiliyoruz açıkçası burada. Çünkü baktığımızda çocuklar çok temelde toplumsal hayatın içine giriyorlar. Yani o kısıtlandırılmış ortamdan çıkıyorlar, kendi kendilerine bağımsız olabilme becerilerini kazanıyorlar ve bu uzun süreli olduklarında biz çocukları daha tipik akranlarıyla birlikte bir araya getirdiğimizde özellikle sosyal anlamda çok ciddi çıktıları oluyor. Bunun yanı sıra çocukta sosyal anlamda çıktılar olduğunda, çocukta davranış düzenlemesi sağlandığında zaten çocuğun akademik katılımının da arttığını görüyoruz sınıf içerisinde. Yani ne kadar davranış düzenleme azalırsa akademik katılımda da bir o kadar artış gözlemliyoruz. Bu da doğal olarak akademik başarıya yansıyan bir süreç haline geliyor. Ki son yıllarda özellikle kaynaştırma, bütünleştirme uygulamalarının başarısının arttığı göz önünde bulundurulduğunda buna yönelik yapılan çalışmaların da mesela çok arttığını, işte tanı oranlarının giderek artmasıyla birlikte bu alana daha çok odaklanıldığını ve boylamsal çalışmaların da artışta olduğunu görebiliyoruz. Tabii yine burada kilit nokta çocuğun nasıl bir ortamda bu eğitimine devam ettiği. Yani sadece fiziksel olarak o ortamda bulunuyorsa o çocuk yine bir çıktıdan bahsedebilir miyiz? Evet, yine belki bahsedebiliriz ama tamamen o ortamda bulunup herhangi bir şekilde sosyal etkileşime geçmiyorsa, akademik katılım sağlamıyorsa, yine davranış problemleri sergileyip bir görmezden gelinme süreci hakimse, hani burada da bir başarıya ulaşır diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Orada da tekrar yine öğretmenin sınıf içerisindeki müdahalelerine dönmemiz gerekecek.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bu keyifli ve bilgi dolu sohbetimiz için. Bir sonraki sohbetlerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.